Minecraft Rap Savaşları. Zengin vs Fakir. Hadi başla.
Sana abi dedim, her gün yardım ettim. Sense bir kız için kardeşliğimizi bitirdin. Evin barkın vardı hep, gezdirirdin hep beni. Bu kız geldikten sonra sattın hemen kardeşini. Senin de diğer zenginlerden hiç farkın yok. Emin ol sendeki paranın hiç değeri yok. Umarım param biter ya da aç kalırsın. Zaten işin anca bu, gelip beni satarsın. Adın zengin olabilir ama gönlün hiç değil. Böyle devam ederse sonunda bir hiçliğin içinde kararıp gidecek ve kalacaksın sap gibi. İşte o zaman fakir vuracak sana boksör gibi.
Ben mi sattım seni yoksa sen mi sattın beni? Eğer biraz dürüst olsaydın çalmazdım ençlimi.
Çalmazdın ençlimi.
O kadar ençli elma verdim, yapmadım bir teşekkür. Sevdiğime aşık olmak benim evimde nasıl ki? O kadar elmas verdim, hala mı cimriyim? Cimri değilim fakat sana bu aralar kinliyim. Zeynep'le benim arama girmeseydin kardeşim, sana karşı emin ol çok daha iyi biriydim.
Çok daha iyi biriydi.
Unutma kardeşim o topraktan evini, parasız olmak benim değil senin tembelliğin. Az çalışıp kazansaydım bunu sana ben mi dedim, emin ol ki çalışsaydın kalmazdım böyle fakir.
Evet doğru, fakirdim ama gururlu biriydim. Senin gibi elmas için satmadım ben abicim. Ama sen inanmadın, sattın hemen kardeşini. Sonra bir de utanmadan polise söyledin beni. Artık biraz sertleşelim. Hazır mısın abicim? Birazdan vuracak sana sevmediğin kardeşin. Sonra gidip ağlama, Araf'e gidip yalvarma. İstesen de bulamazsın, beni boşuna arama. Bana diss atmak için bence fazla boşsun. Ben seni ezerken Aref de sana koşsun. Birlikte ağlayın ve sızlayın abicim. Ben şarkımı söyleyeyim, kızlar da coşsun.
Demek sert olacaksın ve de bana vuracaksın ama benim korumam var, bana yaklaşamayacaksın. <laughs> Verilen ençli bu, gönlümce yaşayacağım. Sen de o taş kılıcını ömrünce taşıyacaksın. Hiçbir kozun kalmayınca, kafanda dank edince, güvendiğin Alaaddin'in de bir gün seni terk edince. Bakarsın lambalara, dileklerle yaşarsın. Büyüyü çok seven Alat işini orada başarsın. Bu bitmiş öykünün bendim asıl zengine. Sense fakir biriyken buldun o üç harfliyi. Şimdi finish zamanı, yaklaşın ve dinleyin. Fakir burada ağlıyor, siz orada inleyin. Çıldırdıkça çıldırsın fakirin o kadimi. Ağa doğru ölmüştü fakirin o ineği. Kim kazandı? Sıradaki iki.